Bu sezon verimler aşırı sıcaklara rağmen yine beklediğimizden güzel geldi. İyi yani, Allah'a şükür. Burada dekarından 1500 ile 2000 arası. Bazı su durumunda yetiştirmeyen arkadaşlar daha düşük olabiliyor ama genelde 1500 kilo civarında mısır alınıyor. Bu sene fiyatlar çok güzel. 3 lira sınırında şu anda. 3 aşağı 5 yukarı 3 lira yani. Dekardan demek ki 4500 lira para tutuyor. Güzel paradır yani, Allah bereket versin yani, iyidir yani. Stoklardan daha ziyade yemcilerden geliyor. Yem fabrikaları, tavukçuluk fabrikalarından. Ağırlık buna gidiyor.
Bu sene geçen yıllara göre daha fazla, beklediğimizden daha fazla ürün aldık. Bunu da tarım kredi kooperatiflerine, devletin yem fabrikalarına gönderiyoruz. Devletimiz o konuda bize, çiftçilerimize ciddi anlamda destek veriyor. Bunlara, bu darılara, mısırlarımıza stokçuların eline bırakmak istemiyoruz. Stokçular eline geçtiğinde yem fiyatlarını yansıyor.